Sayın arkadaşlarım herkese merhaba. Genel muhasebe yani finansal muhasebe dersine devam ediyoruz. Neredeyiz? Tabii ki bilanço tablosundayız ve beş nolu öz kaynaklar sınıfı içerisindeyiz. Hatırlarsanız dedim ki üç tane grubum kaldı ve bu üç tane gruptaki hesapları tek tek anlatmayacağım. Kar dağıtımını anlatarken bu hesaplara yer vereceğim dedim. Şimdi size özellikle tekrar edeceğim. Ticari karla mali karın aynı olmadığını anlattım. Dedim ki ticari kar işletmenin bir takvim yılı boyunca elde etmiş olduğu gelirlerden giderleri çıkardığımızda eğer ki bir kar kalıyorsa ticari kar var demekti. Yani altı yüz doksan dönem karı zararı hesabı eğer ki alacak kalanı veriyorsa o zaman ticari kar var diyorduk. Peki mali kar neydi? Mali karda da diyordu ki devlet kanunen kabul etmediğim giderler var. Sen bu kanunen kabul edilmeyen giderleri ticari karlara ekle. İstisna gelirleri yani indirimleri çıkar. Eğer ki geçmiş yıl zararları varsa bunları da çıkar. Daha sonra mali karı bul ve bu durumda bana yüzde yirmi beş vergiyi hesapla ve öde diyordu. Bakın altı yüz doksan dönem kar zarar hesabını iki şekilde yazdım. Baktığınızda ticari kazanç bir tarafta üç yüz otuz bin T L iken ticari kazanç üzerinden yüzde yirmi beş vergi hesaplandığında seksen iki bin beş yüz T L ederken ne yaptık? Dedi ki bana ben ticari kazanç üzerinden değil mali kar üzerinden istiyorum dedi. üç yüz elli bin T L çıktı. Yani kanunen kabul edilmeyen giderleri ne yaptık? Ekledik. İstisna indirimleri çıkardık arkadaşlar. üç yüz elli bin T L bulduk. Bunun üzerinden yüzde yirmi beş vergi hesapladığımızda seksen yedi bin beş yüz T L olarak çıktı. Şimdi kar dağıtım tablosuna baktığımızda neydi işletmenin ticari karı? üç yüz otuz bin T L idi. Mali kar üzerinden seksen yedi bin beş yüz T L ne yaptık? Devletin payını ayırdık. Sonra ticari kardan devletin payına düştüğümüzde dönem net karı kaldı mı? Evet kaldı. Ne demişti? Şirketin payını da ayır demişti. Şirketin payı neydi? Yasal akçeydi. Yani birinci tertip yasal yedek akçeydi. Peki nasıl hesaplayacaktım? Safi karın yüzde beşi. Hocam safi kar nereden çıktı? Mali kar, safi kar, işte ticari kar, dönem karı. Ben bunun hangisini hesaplayacağım? Hangisini hesaplayacağım? İyice kafam karışıyor diyorsanız ne yapacağız? Tabii ki ticari kardan yani dönem karından geçmiş yıl zararlarını çıkartacağız. Bir önceki ders videosunda zaten arkadaşlar ne yapmıştım? Gördüğünüz gibi formülü göstermiştim. Çıkartacağız.
Ve safi karı bulacağız. Safi karı bulduğumuzda yüzde beşini alacağız. yüzde beşi ne yapmış? on altı bin beş yüz T L yapmış. Yani ayırmış olduğum yasal yedeğe zorunlu ayırmış olduğum yasal yedek ne kadarmış? on altı bin beş yüz T L'ymiş. Peki dönem net karından safi karı düşündüğümde ne kaldı? iki yüz yirmi altı bin T L dağıtılabilir dönem net karı kaldı. Peki şimdi ne yapacağım? Tabii ki ortaklara bir temettü ne yapmam lazım? Ayırmam lazım. Ortaklara temettüyü nasıl hesaplayacağım? Ödenmiş sermayenin yüzde beşini hesaplayacağım. Ödenmiş sermayenin yüzde beşi ne kadarmış? kırk iki bin beş yüz T L. Bakın ödenmiş sermayesi sekiz yüz elli bin T L olduğu için yüzde beşini aldığımızda kırk iki bin beş yüz T L olarak kayıtlara aldık. Peki dağıtılabilir kardan iki yüz yirmi altı bin T L'den ödenmiş sermaye yani birinci temettüyü buldum. kırk iki bin beş yüz T L. Düştüğümde ne kaldı kalan kar? yüz seksen üç bin beş yüz T L. Peki bitti mi? Hayır. Ne yapacağım? Eğer ki kalan tutarı ortaklara dağıtacaksam o zaman ne yapmam lazım? İkinci tertip yasal yedek akçeyi ayırmam lazım. Eğer ki kalan karı ortaklara dağıtmayacaksam ikinci tertip yasal yedek akçeyi ayırmama gerek yok. Ama dağıtacaksam ne yapacağım? Kalan karın yüzde onunu ikinci tertip yasal yedek akçe olarak ayıracağım. Ne kadar yüzde onu? on sekiz bin üç yüz elli T L. Geliyorum on sekiz bin üç yüz elli T L'de yazıyorum ve düştüğümde ne oluyor? Ne kalıyor? Arkadaşlar kalan kardan ikinci tertip yasal akçeyi de düştüğümde yüz altmış beş bin yüz elli T L. Kalan kar kime gidecek? İkinci temettü olarak ortağa gidecek. Peki en son kalan tutarı da ikinci temettü olarak hesap yapmadan ortağa ödeyeceğiz. Peki arkadaşlar devam ettiğimizi hatırlarsanız dedik ki eğer ki işletme dönemi karla kapatıyorsa iki tane çocuk doğuyor dedik. Bunlardan bir tanesi altı yüz doksan bir dönem karı vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı, diğeri de altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı. Bu hesapları da yerlerine yerleştirdim mi? Evet arkadaşlar, hem Y M defterinde hem de defteri kebirde kayıt altına aldım mı? Evet aldım. Yine benim otuz bir Aralık yani iki bin yirmi dört topraklarında yapmam gereken bir işlem var mı? Var. Peki bu işlem ne olacak? Verginin bilanço hesaplarına devri olacak. Bakın burada iki tane çocuk doğuyor dedik ya. Ne demişti bana? Dönem sonu yaklaştığında yani döneme bir gün kaldı. Artık maliyet hesaplarına da yansıtma hesapları aracılığıyla gelir tablosuna aktarmıştık. Daha sonra ana hesaba yani altı yüz doksan dönem kar zarar hesabına aktarmıştık.
Daha sonra kendinden iki tane çocuk doğurmuştu. Bu çocukları da öldürmemi istiyor arkadaşlar. Yani bu çocuklarda ne olacak? Kapanması gerekiyor. Yani gelir tablosu hesaplarından hiçbir tane hesap kalan olmayacak. Peki ne yapmam lazım? Buradaki vergi, vergi hangisiydi? altı yüz doksan bir dönem karının vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı hesabı. Bakın ne kadar var? sekiz yüz yetmiş beş bin T L mi? Buraya fazla yazmışım. seksen yedi bin beş yüz T L. Bir önceki ders videosunda fazla yazmışım arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. seksen yedi bin beş yüz T L. Şimdi ben bu hesabı ne yapmam lazım? Ters kayıtla kapatmam lazım. Hemen geliyorum borcuna. Olduğu gibi altı yüz doksan bir. Bakın bir öncesinde alacağında açmıştım. Şimdi bu hesabın kapanması gerekiyor dedik. Dedim ki dönem, kısa yazıyorum, karının arkadaşlar vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı hesabı dedik. Bu hesap sakın ha düzenleyici hesap değil, bir gider hesabı seksen yedi bin beş yüz T L olarak yazdım. Bakın bir önceki ders videosunda sekiz yüz yetmiş beş bin T L yazmışım arkadaşlar. Dikkatimi iyi ki verdim, şimdi gördüm. Hemen değiştirdim. seksen yedi bin beş yüz T L devlete ödenecek vergi. Peki karşılığında hangi hesabı yazacağım? Hesabın ismi aynı arkadaşlar. Sadece kodları değişik. Gelir tablosundan çıkartacağım. Nereye aktaracağım? Tabii ki bir bilanço hesabına aktaracağım. Hesabın ismi üç yüz yetmiş dönem karının vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı hesabı. Ne kadar yazacağım? seksen yedi bin beş yüz T L. Peki bu hesabı da öldürdüm mü? Evet. Yani otuz bir Aralık'ta artık gelir tablosu hesabı bu da gitti mi gitti. Sorun olacak, bu hesaba da geleceğim. Hemen geliyorum. İlk açtığımda hatırlarsanız seksen yedi bin beş yüz T L burada vardı arkadaşlar. Şimdi ters kayıtta bu hesabı kapattım. seksen yedi bin beş yüz T L dedim ve bu hesabın kapandığını göstermek için sarıya boyadım. Devam ediyorum. Aynı hesap, ismi aynı, sadece kodları değişik. Ne oldu? Bilanço hesabına aktarıldı. Gelir tablosu hesabı yok oldu. Yine pasif bir hesap, bir kaynak hesabı. O yüzden de arkadaşlar ne olacak? Artışlar tabii ki alacak tarafından sağlandığı için seksen yedi bin beş yüz T L alacak tarafına yazdım. Hemen şuraya da geleyim isterseniz pasif hesap yani kaynak hesabı olduğunu belirtmeye. Biliyorsunuz arkadaşlar pasif hesaplar yani kaynak hesapları artışları her zaman ne taraftan da alacak tarafından sağlanıyor idi. Kaynaklar dedik. Devam ediyorum. İşim bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın altı yüz doksan dönem kar zarar hesabını kapattım. altı yüz doksan bir dönem karının vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılığı hesabını da kapattım. Ne kaldı?
Tabii ki altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı hesabı kaldı. Hemen geliyorum. Bu hesabı da ne yapacağım? Bilanço hesabına devredeceğim. Peki yine nerede açmıştım ben bu hesabı? Tabii ki alacak tarafında açmıştım. Bakın gördünüz mü? Alacağında açmıştım. Şimdi ters kayıtta bu hesabı kapatacağım. Yani borcuna yazacağım. altı yüz doksan iki dönem karının pardon dönem karı veya zararı dedik. Ne kadar? Tabii ki iki yüz kırk iki bin arkadaşlar beş yüz T L. Yine bakayım hata olmasın. Evet, iki yüz kırk iki bin beş yüz T L dedik. Peki karşılığında hangi hesabı yazacağım? Tabii ki karşılığında bir bilanço hesabını yazacağız. Peki adı ne bu bilanço hesabının? beş yüz doksan dönem net karı. Çünkü işletme kar elde etti. Hemen yazıyorum. beş yüz doksan dönem net karı. Yazamadım. Şöyle yapalım. Ne kadar? iki yüz kırk iki bin beş yüz Türk lirası. Hemen geliyorum. Yukarıda açmıştım zaten. Alacak tarafındaydı. iki yüz kırk iki bin beş yüz T L dedim. Ve bu hesabı da kapattığımı göstermek için borcuna iki yüz kırk iki bin beş yüz T L yazdım ve sarıya boyuyorum arkadaşlar. Karşılığında hangi hesabı açtım? Tabii ki bir bilanço hesabı. Yani beş nolu öz kaynaklar sınıf içerisinde elli dokuz dönem net kar zararı grubu içerisinde beş yüz doksan dönem net karı hesabını açtım. Pasif hesap olduğu için arkadaşlar pasif hesapların artışları ne taraftan? Tabii ki alacak tarafından sağlanıyor. iki yüz kırk iki bin beş yüz T L olarak yazdım. Bakın hemen şurada bilançoda da göstermek istiyorum. Bakın öz kaynaklar hatırlarsanız sınıf içerisinde izledim. elli ödenmiş sermayeden bahsettim. elli iki sermaye yedeklerinden bahsettim. elli dört kar yedeklerinden bahsettim. Şu üç tane gruptaki arkadaşlar hesapları da dedim kar yedeklerini anlatarak bah-, bahsetmeye çalışacağım dedim. Şu anda ilk hesap yani beş yüz doksan dönem net karı, karı hesabını anlatmış oluyor muyum? Evet, anlatmış oluyorum. Hemen geldim. Demek ki beş yüz doksan dönem net karı nasıl açılıyormuş? Bu şekilde açılıyormuş. Hemen açtığımı gösterdim. Peki ne yapıyoruz? Geliyoruz. Tek düzen hesap planı dedik arkadaşlar. Tek düzen hesap planında ne vardı? Bilanço tablosu var mıydı? Evet. Gelir tablosu? Evet. Maliyet hesapları? Evet. Nazım hesapları? Evet arkadaşlar. Peki ne yapmıştık? Biz dönem sonunda o yaşam çizgisini çizmiştik. Dönem sonunda ne demişti bana? Maliyet hesaplarını kapat. Yansıtma hesaplarını kapat. Gelir tablosu hesaplarını kapat. Biz hepsini kapata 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 ne yaptık? altı yüz doksan, bakın şuraya geliyorum.
altı yüz doksan dönem karı zararı hesabını da bütün gelirleri ve giderleri toplamıştık. Hatırladınız mı? Evet. Topladık. Sonra iki tane çocuk doğdu ve bu iki tane çocukları da öldürdük. Artık gelir tablosuna ait herhangi bir hesap kaldı mı? Kalmadı. Ne yaptık? İki hesabı da bakın gördünüz mü? Bilançoya taşıdık. İki hesap da bilançoya taşındı. Artık gelir tablosu hesabı kesinlikle bir tane bile gelir tablosu hesabı kalmadı. Gelir tablosu hesabı mutlu mu? Evet mutlu. Neden? Çünkü kar bıraktı. iki bin yirmi dört topraklarına, yani dönem sonunda öldü arkadaşlar. Veda zaman dedi. Mutlu bir şekilde bay bay dedi ve bayrağı kime teslim, teslim etti? Tabii ki bilanço hesaplarına teslim etti. Bilanço hesapları mutlu mu? Evet. Neden? Çünkü gelir tablosu hesapları ona kar bıraktı. O yüzden de bilanço hesapları mutlu arkadaşlar. Peki izleyen dönem ne olacak? E, izleyen dönemde ben ne yapmıştım? beş yüz doksan dönem net kar hesabını açmıştım hatırlarsanız. İzleyen dönem ne olacak? Tabii ki sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş toprakları olacak. iki bin yirmi dört topraklarının hatırlarsanız geliriydi arkadaşlar. Peki ne yapacağım? Tabii ki beş yüz doksan dönem net kar hesabını ters kayıtla ne yapmam lazım? Tabii ki kapatmam lazım. Hemen ne yapıyorum? beş yüz doksan dönem net karı dedim. Yani bir gün sonra bu hesabı kapatıyorum. Ne kadar? iki yüz kırk iki bin beş yüz T L. iki yüz kırk iki bin beş yüz T L. Çok yazıyorum. Peki karşılığında hangi hesabı açacağım? Arkadaşlar ben iki bin yirmi dört topraklarında bu hesabı açtım, doğru mu? Bir gün sonra benim için iki bin yirmi dört toprakları ne olacak? Geçmiş olacak, doğru mu? O yüzden de geçmiş olduğuna göre bilançoya gelin hemen göstereyim. Geçmiş olduğuna göre, ortada da bir kar olduğuna göre hangi gruptaki hangi hesabı kullanacağım? Tabii ki elli yedi geçmiş yıllar karları grubu içerisindeki beş yüz yetmiş geçmiş yıllar karları hesabını kullanacağım. Hemen geliyorum ve diyorum ki beş yüz yetmiş geçmiş yıllar karları diyorum. Çünkü bu benim için iki bin yirmi dört toprağının geliri, ta-, pardon iki bin yirmi dört toprağının karı arkadaşlar. Gelir değil karı. Hemen yazıyorum iki yüz kırk iki bin beş yüz T L diyorum. Şimdi beş yüz doksan dönem net karı hatırlarsanız yukarıda zaten açmıştım. iki yüz kırk iki bin beş yüz T L. Geliyorum iki yüz kırk iki bin beş yüz T L yazdım buraya tekrar yeniden.
Şimdi ters kayıtla iki yüz kırk iki bin beş yüz T L yazdım. Bu hesabı kapattım. Gördüğünüz gibi bu hesabın ömrü kaç günlükmüş? Bir günlükmüş. Bu hesap öldü arkadaşlar. Yerine hangi hesap açtı? Tabii ki beş yüz yetmiş geçmiş yıllar karları ne kadar? Tabii ki iki yüz kırk iki bin beş yüz Türk Lirası. Şimdi arkadaşlar hatırladınız mı? Ben size kar yedeklerini anlatırken beş yüz doksan dönem net karından çıktım mı hiç? Hayır. Hep beş yüz yetmiş geçmiş yıl karlarından çıktım. Şimdi bu hesap burada kalacak mı? Hayır, kalmayacak. Ne yapacağız? Tabii ki dağıtmaya başlayacağız. Şimdi burada videoyu yine keseceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine devam edeceğim. Şimdi ne dedik? beş yüz doksan dönem net karı da kapandı. Şimdi bilançoya baktığımızda hangi hesabı anlattım? beş yüz doksan dönem net karı hesabını anlattım. beş yüz yetmiş geçmiş yıl karları hesabında girdik arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Buradaki bu hesabı bitireceğiz. Dağıtacağız. Elimizde hiçbir şey kalmayacak. Ta ki ortaklara kadar tek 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 ne yapacağız? Geleceğiz. Sakın arkadaşlar ben öğrenemedim, ben yapamadım demeyin. Ben her seferinde zaten ne yapıyorum? Geçmişten alarak tekrar tekrar üzerinden geçiyorum. Ben özellikle arkadaşlar kar dağıtımından size daha net anlatmak için bu üç tane gruptaki hesapları anlatmayı yeğlemedim. Bu şekilde daha kolay anlayacağınızı düşündüm. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.